El Primo! El Primo hareket et! El Primo!
Ne oluyor ya?
El Primo ne oluyor? El Primo ne yapıyorsun?
Ay kendin gitmişsin ya.
El Primo ne oluyor? Neden bana ateş ediyorsun?
Ay.
Ben sana neden ateş ediyorum?
Ay kafam gitmiş bir anda.
El Primo ne oluyor? El Primo bu gazı kim saldı?
Bilmiyorum. Galiba sızıntı olmuş.
Galiba büyük kötü. O büyük patron vardı ya. O olmalı. Hep bana bir mesaj geldi. Dur bir telefonumdan bakayım. Ne diyormuş? Hayır. Bir tane Crow adlı birisi yazmış. Eğer El Primo ile beraber gelmezsen ikinizi gazla boğarım yazmış. Hayır. Gitmeliyiz. Koş koş koş. Koş. Ama önce kendimi tutamadım. Şunu yapmak zorundayım.
Ya ben ses tutamam.
Kaç kaç. El Primo Mortis'i getirdin mi?
Getirdim.
Hani nerede? Dinlenme odasına aldın değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman. İyi. Ben şimdi büyük patrona gidiyorum. Ondan sonra beraber gideriz, tamam mı? Ben şimdi büyük patronun yanına gideyim. Hatta gel seni de götüreyim mi?
Ben de burada şarkı söyleyeceğim. Siyah gidersin.
Tamam gel El Primo, gel gel.
Dağları. Hadi gel.
Gel hadi El Primo, şimdi gel. Şu portaldan girdiğimizde büyük patronun yüzünü göreceğiz.
Sana buradan bir çalarım atarım.
Büyük patronun kim olduğunu öğrenmek istiyor musun? O zaman patrondan bu portaldan geçeceğiz ve bunun arkasında... Dur gitme! Gitme! Sakın! Beraber gitmemiz lazım. Bunun şifresini söylemeden gidersek boyutlar arasında evrende geçiş yaparken yok olursun. Ezilirsin patates gibi.
Bismillah.
Patates gibi ölürsün. Oğlum git. Yaklaşma. Şimdi ben sihirli sözleri söyleyeceğim ve beraber içeri gireceğiz. Ve büyük patronun kim olduğunu öğreneceğiz. Tamam başlıyorum. El Primo! El Primo! Nereye gittin?
Ölüyor.
El Primo! <laughs> Nereye gittin? El Primo hayır. Koşuyorum. Aha, bir şey olmadı deme sana.
Neden olsun?
Oh be. Tamam.
Gibi adamım.
Şimdi gel bakalım.
Ama önce şunu yapmak istiyorum.
Şimdi gel. Büyük patronun yanına gidiyoruz. Çalıların içinde. Tamam. Şimdi yanına gidelim. Aa, bu Griff'in görevlendirdiği El Primo olmalı.
Galiba değil.
Ne oluyor ya? Nereye gitti?
Ha?
Lan! Ödümü kopardım be.
Evet.
Neyse.
Sen büyük patron musun?
Evet. Ben büyük patronum oğlum. Şimdi gel. Seni düelloya davet ediyorum. Bakalım iyi bir şey misin? Ne diyecektim? İyi bir asistan mısın? Tamam. Şöyle geliyorum ben. Tamam başlıyoruz. 3, 2, 1 başlayabilirsin.
He he salak keriz. Dıt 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 dıt. Bu ne be, çok kolay. Şu adamları neden yapıyorsunuz oğlum? He, büyük patron. Daha ne El Primo diye bir tane adam var. Hani Griffin görevlendirdiği var ya, o geldi. Onu öldürdüm ve onu öldürmeden önce ona şey dedim. Ben büyük patron dedim. Büyük patron. Onu planımız çok iyi gidiyor. Gel bakalım büyük patron.
Aferin.
Aferin mi? Evet, bunu hak ediyorum. Gel bakalım büyük patron.
Zehirleme beni. Ben sana ellemem.
Büyük patron kızma da. Dediğim gibi ona büyük patronum diye kandırdım senin söylediğin gibi. Şimdi sen gerçek büyük patron olduğuna göre gidip beraber bir şeyler yapabiliriz. Merak etme, ciddi hasar vermeyeceğim. Bu arada bir şey diyeceğim. Hani ben senin hep istediğin şeyleri yapıyordum ya. Hep senin verdiğin emirleri yapıyordum ya. Artık bir aklıma bir şey geldi. Hep ben senin istediklerini yaptım. Hep istediklerini yaptım. Büyük patron olmak çok iyi bir şey biliyorum. Ve artık aklıma bir fikir geldi. Bunu düşünüp planını yapıp durdum. Söyleyeyim mi büyük patron? Seni öldürüp ben büyük patron olmaya karar verdim. Göreceksin gününü. <laughs> Kimsin oğlum?
Ya. Ya.
Kimsin lan sen? Kimsin? He? Şimdi daha ne oldu lan burada? Patron Crow ve asıl patron Sam'in kavgasını duydum. Ne oluyor lan? İkisi de yok. Hey, neredesiniz? Neyse. Ben en iyisi en iyi arkadaşıma haber vereyim. Ona gidip bir şeyler söylerim. Galiba Crow'la Sam öldü. Neyse ben patrona gidip daha doğrusu bana göre patron olan arkadaşıma gidip söyleyeceğim bu olanları. Şimdi arkadaşımın yanına gideyim. Arkadaşım. Ha tamam, buradaymışsın. Ne yapıyorsun? İyiyim. Hehe, gel bakalım enayi. Şimdi sana gösteririm. Ne yapıyorsun arkadaşım? Görüşürüz. He, dondu. Kafasına vurup kaçtım onun. Ehehehe. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? He Fang, ne yapıyorsun? Seni öldüreceğim. Ne? Kaçmalıyım. Hayır. Hayır. Ne oluyor be? Arkadaşım bile bana saldırıyor. Ne yapacağım ben şimdi?
Grif kaçtı. Şimdi istediğimi yapabilirim. Dırırıt, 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 dırırıt. Ha, bu arada kız arkadaşımın yanına gitmeliyim. Nerede acaba? Ehe. Sen de kimsin be? Kasabalı. Pis herif. Git be, kız arkadaşım nerede?
Sarhoş olmak ister misin evlat?
Hayır ya. Git ya. Gelmiş sarhoş olmak ister misin evlat diyor.
Al git.
Aa, aa.
Yanlışlıkla vurdum.
Ha, ne oluyor ya? Uykumdan uyandım. Heh Barley. Ne yapıyorsun lan sen burada? Git pis herif. Seni hiç sevmiyorum.
Gel sarhoş ol azıcık ya.
Ya git ya. Allah kahretsin seni.
Erkek ya.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel. Seni öldüreceğim.
Gel.
Hehehehe.
Gel buraya hemşeri.
Bittin oğlum.
Gel. Gel buraya.
Yakala, yakala beni. Bittin lan sen.
Aa, ne vuruyorsun evladım ya?
Bittin oğlum. Bittin. Sen benim arkadaşımı öldürdün. He? Ne yapıyorsun lan? He.
Ay sanki.
Dünyadaki herkesi bitireceğim.
Ay.
Merhaba. Dünyada sadece bir kişi kaldı. İki kişi kaldı daha doğrusu. O da sen ve benim. Gel bakalım. Dünyadaki herkesi öldüreceğim. Ve ondan sonra da kendim öleceğim. Ve böylece dünyada hiç kimse kalmayacak. Hehehe. Dünya bomboş olacak. Geleceksin buraya. Herkesi bitirdim. Ha, şu köylü de kalmış.
Olur olur olur.
Ha neyse, bu zaten robotmuş. Hiçbir şey olmaz. Ben kendimi de bitiririm. Bir şey olmaz. Böyle böyle kendim bitiririm.